Türkiye'de, dünya çapında da çok iyi bir üniversite diyebilirim. Bilgi bakımı, mühendislik bilgisi bakımından ender üniversitelerden biridir. 250 sene önce bunun kurulması büyük bir şey. Öncülük gibi mühendislikte yani. Bir mutluluk da hissettiriyor, özgüven de hissettiriyor. İyi ki İTÜ mezunuyum. Ve bugün de zannediyorum, yani zannettiğimde eminim İTÜ gene herkesin, yani çok kişinin arzuladığı, okumak istediği okuldur. Ve bilhassa mühendislik dalında Türkiye'de, hatta dünya çapında da diyebilirim, ilk sıralarda gelen üniversitelerden biridir bana göre bilgi bakımından. 250 sene içinde İTÜ Türkiye'ye çok büyük faydaları olmuştur. Neden? Teknik eleman yetiştirmiştir. Geleceği belirleyen teknolojidir. Teknolojiyi de yukarı çıkaran, yani yükselten mühendislerdir. Mühendis hem teorik olarak bilimi bilir, hem pratik olarak onu uygular hayata. Yani iyi ki Teknik Üniversite kurulmuş, Bahri Humayun olarak 1773 senesinde bir takım değişiklikler geçirmiş, bugünkü haline gelmiştir.